Pekala dostum, dolabını ve masanı temizledik. Atladığımız bir yer var mı?
Başka bir şey var mı? Hatırlamıyorum. Başka patates olabilir mi acaba? Sanırım hepsini topladık.
Beni gizli zulana götürdüğün için teşekkür ederim.
Ama gizli yerime asla.
Güçlü ol dostum. Kolay olmadığını biliyorum.
Bu benim için çok duygusal bir an. Ruh halimde bu korkunç yıkıcı değişiklikler olup duruyor. Ama sorun yok. Her şey harika. Tek yapmam gereken sakin olmak. Çok ama çok sakin. Hareket eden her şeyle savaşacağım. Yeah! <laughs>
Sandığımdan daha iyi başa çıkıyor. Çoğu insan akıllarını dağıtacak, elleriyle yapabilecek başka uğraşlar buluyorlar. Biz de elleriyle yapacağın şeyleri araştıralım. Wow! Origami! Bu harika bir fikir. Daha iyi hissediyor musun?
Hem de hiç.
En azından kimseyi üzmedi.
Merhaba çocuklar, ebeveynlerimi gördünüz mü? Bugün Bayan Simian'ı göreceklerdi.
Hayır.
Hayır.
Boş verin.
Belli ki fedakarlık ve iyi niyet işe yaramıyor. Bilim gibi görünen ama olmayan bir şeye inanmamızın zamanı geldi.
Doktor Zandor'un kendinizi daha sağlıklı hipnotize edine hoş geldiniz. Şimdi sakince sesimi dinleyin. Çok uykunuz gelecek. Bir tarlada uzanıyorsunuz. Çok uykunuz gelecek.
Faydası oldu mu?
Hayır, bu da yaramadı. Çek şu cipsleri yüzümden.
Merhaba, ne yapıyorsunuz çocuklar?
Ay, söylemek zorunda mıyız yoksa kulak misafirliği yaptığın ve bir çözümünün olduğunu itiraf edecek misin?
Elbette var. Scoop Dog'a bırakın yeter.
Tamam. Buraya mı geliyor, biz mi gidiyoruz?
İkisi de değil.
Yani burada bekleyecek miyiz, öyle mi?
Hayır, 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 benim. Scoop Dog benim. Denediğim yeni bir rumuz.
Aa,
Oh, hiç açık değildi.
İşe yaradı mı?
pek sayılmaz. Kaçınma terapisi sadece farklı müzikli bir reklam. Bak. Ayrıca belki gözlerimi patates kızartmalarıyla açmasaydın daha çok işe yarayabilirdi. Ha, başka parlak fikri olan?
Bay Small'un grup terapisine ne dersin? Çok iyidir. Takıntılı kişiliğimi tedavi etmek için hepsine katıldım. Her birine. Bir haftayı bile kaçırmadım. Denedim ama yapamadım.
Herkes burada mı? Güzel.
Adım Sarah, çizgi romanlara, filmlere, Gumball'a, anime çizimlerine, Darwin'e, Gumball ve Darwin'e takıntılı olduğum şeylerin listesini yapmaya takıntılıyım.
Sarah, bu seninle ilgili değil. Darwin'in patatesi bırakmasına yardım eden benimle ilgili.
Doğanın leziz el bombası mı? Neden?
Çünkü Idaho'yu üzüyor.
Öyle olsun. Ben de görüntüleme tekniğini kullanarak et yemeyi bırakmıştım. Ne zaman biraz et yemek istesem üzerinde bir suratla hayal ederdim. Üzücüydü. Ama işe yaradı. Dene.
Ne haber dostum? Ah! Ah, sanırım işe yaradı. Artık canım patates çekmiyor. Teşekkür ederim Bay Small. Masanızdaki de ne?
Hiç. Ne kadar harika bir çift terapist olduğumu söylediğin kısma dönelim.
Hiç öyle bir şey söylemedim. Sosis mi bu? Buraya da biftekler saklanmış.
Darwin bekle. Göründüğü gibi değil. Masamın altında et saklıyordum çünkü yemeden duramıyorum.
Aynen öyle görünüyor.
Sen sahtekarsın. Hepsi bu.
Hayır!
Üzgünüm ama ben buyum. Ha, farklı hissetmiyorum. İyi görünüyor muyum?
Patates.
Patates.
Patates patates.